Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni şok fotoğraflarımız geldi. Yalı Çapkını'ndan yepyeni setten görüntüleri hemen sizlere de bölüşüyorum. Oyuncuların bir arada en eğlenceli görüntülerini hemen sizlere de sunmaktayım. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor arkadaşlar? Herkesi şaşırtan yepyeni görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. İzlemede olun arkadaşlar, şaşırtan eğlenceli kamera arkası fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Neler baş veriyor dizimizden? Yepyeni eğlenceli kamera arkası için videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.